EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız iki bin yirmi dört model Volkswagen Transporter T yedi. Daha iki bin kilometrede bir araç. Misafirimiz Adıyaman'dan, bizim sürekli misafirimiz ee, Abidin abi. Bizim yanımıza böyle sürekli araçlarını getirir, işlem yaptırır. Aracımıza far yağmur sensörü yaptık. Av-, autoya alalım farı. Gel böyle. Farlarımız yandı. Tuşunu değiştirdik. Aynanın yanına sensörümüzü takıp kodlamamızı yaptık. Gel abi böyle. Aracımıza aynı zamanda bu normalde halojen stoplardı. Ledli stoplarımızı da taktık. Bir içeri geç abi tekrar. Dörtleri açalım abi. Frene bas. Frene bastığımızda gördüğünüz gibi frenlerimiz çalışıyor. Geri vitesi atalım abi. Geriye attığımız zaman yine bu şekilde arka sislerimiz de çalışıyor. Misafirimize hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için ayaklarına sağlık. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir iletişim numaramız. EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.